Merhaba sevgili arkadaşlar. 5 günde matematiği temelliyoruz kampımızın ikinci günündeyiz. Birinci günde ne yaptık? Tam sayılarda 4 işlem üzerinde durduk. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini nasıl yapacağımızı, işaretlerin buradaki rolünün ne olduğunu, işlemleri yaparken neye dikkat edeceğimizi ve nasıl uygulayacağımızı, işlem önceliğiyle hangi sırada işlem yapacağımızı gördük ve bol bol soru çözdük. Temelini attık. Şimdi farklı bir konunun temelini atacağız. Ne o konu? Birinci dereceden denklemler ve denklem sistemleri. Gene önemli bir konu. Çünkü denklem ve denklem sistemleri her yerde karşımıza çıkacak. Biz ardışık sayılarda da denklem çözeceğiz. Tek çift sayılarda da denklem çözeceğiz. Zaten denklemler adı altında bir soru tarzı karşımıza çıkacak. Onu geçtim, çarpanları ayırmanın içinde kullanacağız. Üstü köklü de kullanacağız. Oran orantıda kullanacağız ve problemlerin tamamı denklemler üzerine kurulu olacak. O zaman bizim denklem çözmeyi, denklemlerdeki çözüm stratejilerini öğrenmeyi de önemsememiz gerekiyor. İşte bu yüzden bugünü tamamen ve tamamen birinci dereceden denklemlere ve denklem sistemlerine ayırdık. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi hadi gelin bu işlemleri nasıl yapacağımızı görelim. Öncelikle değişkenleri kendi arasında nasıl işleme tabi tutacağım. Tabi bunu toplama, çıkarma ve parantezi dağıtma işlemi olarak öngöreceğim. Ancak ilk etapta tek bir değişken için işlem yapacağım. Bizim değişken dediğimiz şey ne? X, Y, Z, A, B gibi harfler. Tabii ki her denklemi tek bir değişken üzerine kuruyormuş gibi başlayacağım. Biraz önce de söylediğim gibi. X artı X. Biz eğer değişkenleri topluyorsak ya da çıkarıyorsak aslında biz bu toplama ve çıkarma işlemlerini katsayılarıyla yapıyoruz. Mesela X ile X'i topluyorum. Bunu toplarken katsayılarına bakacağım. Bir tane burada, bir tane burada, iki tane x oldu diyebilirim. Yani x x'in toplamı 2x. A, A, A. Kaç tane A var? Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. 3 tane A var diyebilirim. Yani sonucu 3A'ymış. 4x artı 2x eksi x. Şimdi bu işlemin sonucunu bulurken 4 tane burada, 2 tane burada, 6 bir çıktı. 5 tane x oldu. Bir sonraki örnekte 4 tane burada, bir tane burada çıkardım 3. 3 tane de burada topladım 6. 2 tane çıkardım 4 tane y oldu. Yani katsayılara göre hareket edeceğim. Katsayılarla işlem yapacağım. Peki eğer parantez varsa önce parantezin içindeki işlemi yapıp katsayıyla çarpmak zorundayım. X ile 2x'in toplamı 3x.
Ben bu 3x'i 2 ile çarparsam 6x, arada eksi var. X ile x'in toplamı 2x. 6x'ten 2x'i çıkartırsam 6'dan 2 çıktı. 4 tane x kaldı diyebilirim. Ve son 2x ile 3x'i topladım 5x. Ben bunu 3 ile çarptım. 3 kere 5 15x. Arada artı var. 3x'ten x çıkardım 2x. 4 ile çarptım 8x. Ve 15 tane burada, 8 tane burada topladım. 23 tane x oldu. Anlaştık. Toplama çıkarma yapıyorsanız ya da parantezli bir ifade varsa ne yapacaksın? Dağıtacaksın. Tamam. Peki hadi gelin biraz soru çözelim. Birinci soru. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Aslında biraz önce yaptığımız uygulamadan hiçbir farkı yok. 4 tane burada, 2 tane burada, 6, bir tane de burada 7x'tir işlemin sonucu. İkinci soru. Burada toplama da var, çıkarma da var. Sırayla işlem yapacağım. 5 tane burada, 2 tane burada çıkardım. 3x. 3 tane de burada topladım. 6x. Bir tane burada var, çıkardım. 5x kaldı. Sonucum 5x'miş. Tabii ben bu işlemi yaptım ama bak burada şunu da uygulayabilirsin. Biz birinci gün işlemleri arasında gruplandırarak işlem yapacağımızı da görmüştük. Topladıklarımı ayrı, çıkardıklarımı ayrı işleme alabilirim. 5 tane x burada, 3 tane x burada, 8 tane x. Eksi 2 tane burada, eksi 1 tane burada, eksi 3 tane x. Çıkartırsam 5 tane x kalır diyebilirim. Yani gruplandırma işlemi de benim çok işime yarar. Üçüncü soru. X artı 4x. 3 ile çarpacağım. 3x eksi x'i 2 ile çarpacağım. Toplayacağım. X ile 4x'in toplamı 5x. Bir tane, 4 tane 5 yaptı. 3x'ten x çıktı. 3 tane, bir tane çıkardım. 2 tane x oldu. Bunu 3 ile çarparsam 15x. Arada artı var. Bunu 2 ile çarparsam 4x. 15 tane burada, 4 tane burada topladım. 19 tane x. Zor değil, kolay. Sadece işlemlere dikkat. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Gene önceliğim parantezin içinde. 5x'ten 2x çıkartırsam 3x. X'ten 7x çıkartırsam, şimdi 1'den 7 çıkartacağım. 1'den 7 çıkartırken tabii ki büyükten küçük çıkartıp büyüğün işaretini almam lazım. 7'den 1 çıktı 6. Büyük olan 7'nin işareti eksi olduğu için eksi 6x. Şimdi katsayılarla çarpacağım. 3x'i 4 ile çarptım 12x. Dikkat! Eksi 6x'i eksi 3 ile çarparsam eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı 18x. Sonra da toplayacağım. 12, 18 daha 30 tane x oldu.
Aman ha, negatiflere dikkat edin. Pozitifler, negatifler, çarpma, bölme. Bütün olay o birinci günün 4 işleminden geliyor. Çok dikkatli olmak zorundasınız. Sıradaki işleme geldik. Şimdi biz ilk önce ne yaptık? Değişkenlerde toplama çıkarma işlemlerinden bahsettik ama tek bir değişken vardı. Bir tane değişken varken sadece x, sadece a, sadece b, sadece y. Bir tane değişken varken yapacağım iş çok net. Ama iki tane değişken varsa x ve y, a ve b gibi. O zaman her değişkeni kendi arasında düşünmek zorundayım. Yani hem x hem y varsa x'leri kendi arasında, y'leri kendi arasında işleme almak zorundayım. Mesela 2x artı 3y eksi x artı 2y demiş. X'leri kendi arasında düşüneceğim. 2 tane x'ten bir tane x çıktı, bir tane x kaldı. 3 tane y ile 2 tane y'yi topladım. 5 tane y. Anlaştık mı? Yapacağınız iş x'leri ayrı düşüneceksiniz, y'leri ayrı düşüneceksiniz. Hepsini birden düşünemezsiniz. İkinci örneğim 4 tane x burada, bir tane x burada çıkartırsam 3 tane x kaldı. Eksi 3 tane y, eksi 2 tane y, eksi 3, eksi 2, eksi 5 yapar. Eksi 5 tane y oldu. Üçüncü örneğim 6x ile 2x'i topladım. 8x yaptı. Eksi 4, eksi 5, eksi 9 y oldu. Çok basit değil mi? Toplama çıkarmayı bilmeniz yeterli. Katsayıları topluyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Şimdi burada parantez var. Tabii ki parantezi dağıtmam lazım. Öncelikle 3'ü dağıtacağım. 2'yi dağıtacağım. En son toparlayacağım. Haydi bakalım. 3 ile x'i çarptım. 3x. 3 ile 2y'yi çarptım. Artı 6y. Arada artı var. 2 ile 2x'i çarptım. 4x. 2 ile y'yi çarptım. Artı 2y. Şimdi bunları toparlayacağım. Bunları toparlarken gene x'leri kendi arasında, y'leri kendi arasında işlem almak zorundayım. 3 tane x, 4 tane x daha 7 tane x, 6 tane y, 2 tane y daha artı 8 tane y oldu. Tamam. Önce parantezi dağıtıyorsun, sonra kendi arasında toparlıyorsun. Ve geldim dördüncü, kaçıncı bu? 4, 5. örneğe. Gene parantez var. Dolayısıyla benim gene önce parantezi dağıtmam lazım. 4 ile 3x'i çarptım. 12x. 4 ile eksi y'yi çarptım. Eksi 4y.
Eksi 3 ile x'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 3 ile eksi y'yi çarptım. Burası çok önemli. Bakın hem 3'te eksi var hem y'de eksi var. İkisi de eksi. Yani ben eksi ile eksiyi çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarptığım için artı 3 ile y'yi çarptım. 3y. Şimdi gruplandırıyorum. 12 tane x'ten 3 tane x'i çıkartırsam 9 tane x. Eksi 4y artı 3y. Eksi 4 artı 3 eksi 1 yapar. Eksi bir tane y oldu. Tamam. Parantez varsa önce parantezi dağıtıyorsun. Sonra bir güzel toparlıyorsun. Hadi örnek çözelim. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar 2x burada, 5x burada topladım. 7x. Artı 3y artı y 3 1 daha 4y oldu. Bitti. Grup grup toplayacağım. X'leri kendi arasında, y'leri kendi arasında. İkinci örneğim. 4 tane x'ten bir tane x'i çıkardım. 3 tane x. 6 tane x'ten, o bir dakika orada da x varmış. Şimdi bakın bu insan zihni çok farklı algılayabiliyor bazı şeyleri. Bu aslında çoğu zaman yapılan bir hata. Şimdi ben ne yaptım bakın 4x eksi x 3x dedim. Algıda seçicilik mi diyorsunuz? Hani bazen de şey oluyor, öğrenilmiş çaresizlik. Acaba bu öyle bir şey mi? Ha ben bunu niye y olarak kodladım? Diğer örneklerin hepsinde orada y vardı. İşte hep biz diyoruz ya, ne olur ezberlemeyin, ne olur kalıp olarak görmeyin. Zihin bir yerden sonra alışıyor buna. Alıştıktan sonra hep aynı işlemi yapacakmış gibi geliyor. Ama maalesef öyle olmuyor. En başta bakın ben de Tonga'ya düşebiliyorum böyle bir durumda. Bana tuzak kurmuşlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse hadi nereden dönersek yardır. 4x artı 6x eksi x. 4 tane burada, 6 tane burada, 10. Bir tane çıkardım. 9x eksi 3y'yi de aynen yazdım. 9x eksi 3y'ymiş sonuç. Evet. Bunu unutmayacağım var ya. O x'i siz, y'yi siz x yaptınız değil mi? Var ya. Şimdi ben bunu yanlış anlatsam, onu da y'miş gibi görüp anlatsam, közün aşağı yorumlar düşecek. Hocam y'yi görmedin, o y değil x falan. Ah ah ah. Siz var ya siz. Şimdi <laughs> kaldığım yerden devam ediyorum. Üçüncü örnekteyim. Üçüncü örnekte biraz daha böyle atraksiyon katacağız artık işlemlere. 8x bölü 2 eksi 3 çarpı 4x eksi y işleminin sonucu nedir demiş. Öncelikle 8x'i 2'ye böldüm 4x.
Madem parantez var dağıtacağım. Ama çok dikkat et, dağıtırken sadece 3 ile değil eksi 3 ile çarpacağım. Eksi 3 ile 4x'i çarptım, eksi 12x. Eksi 3 ile eksi y'yi çarparsam tabii eksi ile eksinin çarpımı artı 3y. 4 tane x'ten 12 tane x'i çıkartırsam 4'ten 12 çıktı. Eksi 8x yanında da artı 3y var. Zor değil. Çok kolay. Yeter ki x mi y mi ona dikkat edin. Dördüncü sorudayım. Parantez var. Dağıtacağım, toparlayacağım, böleceğim. Bir daha toparlayacağım. Haydi bakalım. 3x dursun. Artı 2'yi dağıtmak zorundayım. 2 kere x, 2x. 2 kere eksi 5y, eksi 10y bölü 5. Eksi, eksi. Şimdi burada şuna karar vermek zorundayım. Arada eksi var ya, ben bu eksiyi dağıtacak mıyım, böyle mi bırakacağım? Bu tamamen benim elimde. Tamamen benim elimde. Ama bir soruyu doğru çözmek istiyorsanız ve arada eksi varsa o eksiyi dağıtma yoluna gidin. Eksiyi dağıtırsanız daha güzel işlem yaparsınız. Ancak ben burada eksiyi dağıtma işini yaptığım andan itibaren aradaki işareti artıya çevirmek zorundayım. Bakın bu çok önemli bir detay. Çok dikkat edin bana. Eksi ile eksi 8x'i çarptım, artı 8x. Eksi ile artı 2y'yi çarptım, eksi 2y. Eksiyi dağıttığım için aradaki işareti artıya çevirdim. Paydası 2. Anlaştık mı? Bak bir daha söylüyorum. Aradaki eksiyi dağıtıyorsun ama işareti artıya çeviriyorsun. Tamam. Şimdi bölme işlemi yapacağım ama bölme işlemini yaparken yukarıdaki ifadeyi paydadaki sayıya böleceğim ya, tek tek bölüyorsun. Bütün sayıları tek tek ayrı ayrı bölüyorsun. Nasıl olacak o iş? 3x ile 2x'in toplamı 5x. 5x'i 5'e böldüm x. Eksi 10y'yi 5'e böldüm eksi 2y. 8x'i 2'ye böldüm artı 4x. Eksi 2y'yi 2'ye böldüm eksi y. Şimdi de işlemi yapacağım. Bir tane x burada, 4 tane x burada, 5x. Eksi 2 tane y burada, eksi 1 tane y burada, eksi 3 y olur sonuç. Güzeldi. Soru çok güzeldi. Aradaki eksi çok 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 önemli, aman diyeyim. Şimdi gelelim denklem kavramına. Şimdi burada bir durun.
Burada bir durun. İşlemleri gördük. Değişkenlerle nasıl işlem yapacağımızı, değişkenleri nasıl toplayacağımızı, nasıl çıkaracağımızı, nasıl çarpacağımızı, nasıl böleceğimizi gördük. Şimdi bunları biz denklem çözümlerinde kullanacağız. Peki denklem ne demek? Eğer bir ifade başka bir ifadeye eşitse biz buna ne diyoruz? Denklem. Bir ifade başka bir ifadeye eşitse biz buna denklem diyoruz. Eğer denklemde değişkenin üssü yoksa x, y, z, a, b, c gibi değişkenler kullanılmışsa biz ona birinci dereceden denklem diyoruz. Eğer tek bir değişken varsa sadece x, sadece y, sadece a gibi biz ona birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Peki biz hangisiyle uğraşacağız? Biz temeli birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle atacağız. Yani bizim değişkenimizde değişkenin karesi, kübü, dördüncü kuvveti olmayacak. Sadece x. X kare yok, x küp yok. Sadece x olacak. Bizim değişkenimizde bir tane değişken olduğunu bileceğiz denklemde. X olacak. X ve Y olmayacak. A ve B olmayacak. Sadece X olacak. Sadece Y olacak. Tamam. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerde biz bunu kullanacağız. Ama biz bu denklemleri çözmek istiyorsak ne yapacağız? X'i yalnız bırakacağız. X'i yalnız bırakırken de yanındaki sayıyı toplama, çıkarma, çarpma, bölme hangi halde olursa olsun ondan kurtulacağız. Bak nasıl kurtulacağız. Şimdi gelelim ona. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri çözmek istiyorsanız öncelikle x'e uygulanan işlemlerin ne olduğuna dikkat etmek zorundasınız. Mesela x ile 8'i toplamış, x'ten 5'i çıkarmış, x'ten 2'yi çıkarmış, x'i 3 ile çarpmış, x'i 3'e bölmüş, x'i 2 ile çarpıp 1 ile toplamış. İşte bu tür denklemlerin çözümünde x'e uygulanan işlemi tersine çevirmek zorundasınız. Toplamanın tersine çıkarma, çıkarmanın tersine bak ya toplama, çarpmanın tersine bölme, bölmenin tersine çarpma.
Bölme hocam.
Süper, harika. İşte biz işlemlerin tersini uygulayarak o x'i, o y'yi, o a'yı artık neyse değişkenimiz yalnız bırakacağız. Mesela burada x ile 8'i toplamış 10'a eşitlemiş değil mi? Ben burada x'i yalnız bırakacağım. X'i yalnız bırakmak için bu 8'i karşıya göndereceğim. Karşıya gittiği anda toplamanın tersi çıkarma ya, bu artı 8 karşıya eksi 8 olarak geçecek. Böylece x eşittir 10'dan 8 çıktı 2 oldu diyeceğiz. Yani bu denklemin çözümü 2'ymiş.
Bak x'ten 5 çıktı, 0 kaldı. O zaman ben bu eksi 5'i karşıya göndereceğim. Çıkarmanın tersi ne? Toplama. Bu eksi 5 karşıya gidince artı 5 olacak. Böylece x 0 artı 5'ten 5 diyeceğim. Aynı mantıkla eksi 2'yi karşıya göndereceğim. Eksi 2 karşıya gidince artı 2 olacak. Çünkü çıkarmanın tersi toplama. X eşittir 4 artı 2 6 yapacak. Şimdi bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Çarpmanın tersi neydi? Bölme. Bölmenin tersi neydi? Çarpma. O zaman bak 3x eşittir 12'de x ile 3'ü çarpmış ya. Çarpmanın tersi bölme olduğu için ben bu 3'ten kurtulmak adına diğer tarafı 3'e bölüyorum. Böylece x eşittir 4. Tabii biz bunu biraz daha sistematik hale getiriyoruz. Matematik öğretmenleri olarak. İşlemi tanımlarken şöyle diyoruz. X'in önünde kaç var? 3. X'in 3 katını almış. X'in katsayısı 3 ise git her iki tarafı 3'e böl, x'i yalnız bırak. X eşittir 4. Tamam. Niye böldüm? Çarpmanın tersi bölme olduğu için. Şimdi burada bölme var. X'i 3'e bölmüş. Bölmenin tersine çarpma değil mi? Eğer bölmenin tersi çarpmaysa ben içler dışlar çarpımı denilen işlemi yapmak zorundayım. İçler dışlar çarpımında kesirli bir ifade başka bir kesirli ifadeye eşit olur. Birinin payıyla diğerinin paydası, birinin paydasıyla diğerinin payı çarpılır ve bunlar birbirine eşitlenir. Burada 4'ün paydası 1, x ile 1'i çarparsın, x eşittir. 3 ile 4'ü çarparsın, 12 dersin. Tamam. İçler dışlar çarpımı yapman yeterlidir. Buna gelince, şimdi ben burada bakıyorum x'i önce 2 ile çarpmış, sonra üstüne 1 eklemiş. Değil mi? Şimdi madem tersini yapacağım, sondan gideceksin işlemi çözmeye. Tamam mı? Sondan başlayacaksın hatta. 2 ile çarpmış, 1 eklemiş. En son 1 eklemiş ya. Ben önce bu 1'den kurtulacağım. Bu 1'i karşıya göndereceğim. Artı 1 karşıya gidince eksi 1 olacak. Böylece 2x eşittir 13'ten 1 çıktı, 12 diyeceğim. X'in önünde 2 var. O zaman her iki tarafı 2'ye bölmem lazım. Her iki tarafı 2'ye bölüp x'i yalnız bıraktığım anda x eşittir 6 olacak. Anlaştık mı?
Denklemleri çözerken yapacağım öncelikli iş x'i yalnız bırakmak. Yani değişkeni yalnız bırakmak. Bunun için de uygulanan her bir işlemin tersini yapıyorum. Toplamam var, karşıya gönderiyorum, çıkartıyorum. Çıkarmam var, karşıya gönderiyorum, topluyorum. Çarpmam var, her iki tarafı o sayıya bölüyorum. Bölme mi var, her iki tarafı o sayıyla çarpıyorum. Yani içler dışlar çarpımı. Anlaştık. Birinci dersimizde bunları gördük. Şimdi ikinci derste uygulama yapacağız. Hadi bakalım.